Bir dakika. Şunu. Ne? Aa, Türkü nereye gitti be? 2 dakikada kayboldu Türkü. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle küçük olma oyunu oynayacağız. Adını tam bilmiyorum. Girdik. Şu an ben buyum. Küçük kim oldu bilmiyorum. Küçük şeylerden kaçmaya bakacağız. Allah'ım yarabbim, küçük şeyler oradaymış. Bizim amacımız şuradaki kapıyı, kartları, şeyleri alıp açmamız ve kaçmamız arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
Şu an Allah.
Bizden gidiyor.
Tamam. Ay orada birisi, Allah'ım yarabbim geçti yanımdan birisi ya, korkuyor. Allah'ım yarabbim lütfen gelme.
Siz bizi soymak isteyen hırsızlarsınız.
Yoksa geldi mi? Allah'ım yarabbim kaç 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 kaç. Allah'ım yarabbim bırakın beni. Bırakın.
Bence sizinle çıkmak isteyen yapılmış olmalı.
Aa, öldüm. Oyun tam olarak böyle ama anlatamadan.
Şimdi zindanlarına gidiyorsunuz.
<laughs> Buradan izleyebiliyoruz. Bu küçük şey. Burada kendimiz seçiyoruz ve alıyoruz. Bu olmuş.
Ne zamandan beri siz büyücüler zekalarınızla oldunuz?
Ve gözleri ne olmuş anlamadım.
Bana Seycan'dan bahsetmişken ne tür bir dahi gücü yetenek girmeye kalkarım?
Gözleri kocaman. <laughs> Elinde böyle bıçak gibi bir şey var.
Ya çok aptal olmalısınız ya da...
Onlar bizi bunlarla öldürüyor.
Ya da ne?
Kırmızı. Biricikinde kırmızı olan var. İşte o oynayan kişi. Mavi olanlar da onlar da onun askerleri işte.
Eğer hangi tomar olduğunu söylemezsen acılar içinde ölmek zorunda kalırsın.
İşte bu şu an onların şeyi işte. İşte şu.
Asla!
İşte bak kırmızı var elinde o şey. Evet izliyoruz. Sanırım.
Sen deli misin? Az önce kraliyet birliklerine...
Allah'ım yarabbim kemiriyorlar. Demek nasıl yapıyorsalar. Bilmiyorum tam olarak. Kemirdiler galiba. Neyse. Zıplayabiliyoruz. Sayı çekil. Son olarak 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 3, 2, 1 mi? 3, 2, 1. Evet, şimdilik oyunumuz başlıyor.
Bilmiyorum. İpi çıkarırsan ne olduğuna bakarım.
Ben kendi üstüme bastırdığımda kendim de olabiliyorum. Onlar da beni seçebiliyor.
Uyku çekemeyecekler.
İşte ben de onları seçebiliyorum.
Ha, demek sizdiniz.
Ben şuradaki çocuğu seçiyorum. İşte bir tane çocuk var yanımızda. İşte benim yanımda tam olarak.
Güzel saç.
O çocuğu seçiyorum. Bakalım o olacak mı? İnşallah onlar da onu seçebilir. Bekliyoruz şimdilik böyle. Aa çocuk. Aa çocuk buradamış ya. Görmeyince korktum.
Küçük şey geldi. Bakalım.
Daisy!
Beni oraya asla sokamazsınız.
Kızı aldı. Keşke beni alsaydı. Kızı seçmişler. Şimdi başlıyoruz oynamaya. Evet, nerede doyduk be? Aa, sadece ben mi varım? Aa, sadece ben varım. Diğerleri çıkmış olsun, ben de kendi başıma kazanırım işte oyunu. Kazanamazsam neyse.
Marina Pretensa, kaçak büyücü.
Geç ileriye, buradan ileriye geçiyoruz. İleriye geçtik. Burada kardeşim türkü dinliyor. Söylemeysem.
İnansan iyi olur. Bizi izliyorlar.
Adam oyun başlasın, ben korkuyorum bu küçük şeylerden.
Seni suçlamıyorlar. Sadece fotoğraf çektim.
<laughs> İnşallah.
Ben bir büyücüyüm.
Düşük seviyede bir büyücü kolaylıkla harcanır.
Evet, bu bizim karakterimiz.
Değersiz sayılırsın.
Umarım ölmem.
Bu çok saçma.
Söyleme ismi.
Yetkililere gideceğim. Yetkililere gidemem ki.
Çok doğru. Seni hapse atıp itiraf edene kadar işkence edeceklerdir.
Buraya pinelim. Buraya pinince
Konuşsan bence iyi olur. Çünkü adamın dediği gibi suç ortaklarıyız.
ay diğerlerini yiyor. Çok şeyci böyle. Selamünaleyküm. Ben geldim. <laughs> Öldüremiyorlar beni. Böylece. Kız gidiyor. Bir sürü kişi varmış ya. Ben de ki sadece ben varım da korktum.
Elinden kaçmalarına izin.
Arkadaşlar bu zaman video çekmiyorum çünkü telefonum kırılmıştı.
Seni atlattım.
Yeni bir telefon aldık ve o telefonu da yaptırdık.
Ve şimdi Noga İmparatoriçe'nin peşlerinde.
O telefonu ben Salih'e verdim çünkü Salih'de bozulmuş telefonu. Ben şu an yapılmış telefonla video çekiyorum.
Ve sen endişelenme.
Üzgünüm video çekemediğim için. Belki özlememişsinizdir beni. Ama bilmiyorum yani tek.
Bir daha asla
O küçük şeyler nerede acaba?
çocuk.
Acaba onlardan yok ya, gitmeyeyim şimdi, bunlar beni yemeder. Gitsem acaba ya? Yok, korkuyorum ya, onlar buraya gelsinler. Ve gelemiyorlar. Hadi sizi bekliyorum küçük şeyler. Orada mılar pek göremiyorum. Sanki orada değiller gibi ama ben bir gir çıktığımda hemen atlayacaklar. Çünkü çok yakın geliyor sesler. Duyuyor musunuz? Çok yakın. Demek saklanıyorlar. Ben de acaba çocuğun yanına gitsem? Yok ya. Bu kartı ne yapacağız? Burada birisinin resmi var. Bir çocuk var. Anladık.
Seninle göndermek istediğim küçük bir arkadaş.
Evet, bakalım kim kazanacak.
Daha fazla hata yapmamak için küçük bir
Doğrusu kim kazanacak bellidir ki kesin o kazanacak.
Bana asayı teslim ettiğin anda vücudunu terk etmesini sağlayacağımdan emin olabilirsin.
Niye hala yok? Niye hala gelmedi? Orada mı kız? Şöyle. Kız nerede? 2 dakikada yok oldu ya.
Şimdi
Aa, buradaymış ya.
sana tavsiyem, arkadaşınla iyice tanışır Ciz.
Kızım çıkma yukarıya, seni yeme derler. Kızlar gelin buraya.
İmparator Çen'in iz sürücüsü Norba ise bu işi iyi bildiğinden eminim.
İki yudum, iki yudum, iki yudum.
Seni kayıp dostlarımıza ve Tom'a götürecektir. Ve bu defa adım sakın,
Umarım inşallah gelmezler. Orada mılar acaba?
sakın hata yapma.
Bir dakika. Ha tamam. Dur.
Zamanı gelmişti. Ha?
Abasayla kafama. Bir dakika, bir dakika korkuyorum. Allah'ım orada değillerdir.
Eğer o asayı bulursak altını nasıl bölüşeceğiz ha?
Neden bir dwarf gibi düşünmeyi kesmiyor? Bu şey altınla ilgili değil.
Arkadaşlar birisi bana gösterdi kapıyı.
İmparatorluğumuzu kurtarmakla ilgili.
Kaç saat sürdü video çekeni.
İmparatorluk? İmparatorluk kimin umurunda? Faydasını gören sadece siz büyücülersiniz.
Gitsem acaba ya, korkuyorum ya.
Doğru.
Yok ya, ben şu kızın yanından gideyim en iyisi.
Hayır cahil. Hayatını çalarak kazanan birinden gelen çok ilginç bir saptama doğrusu.
Kız nerede peki? Orada mılar?
Evet, niçin sizlerin olduğunuz diye bir şey duydun mu?
Oradasalar ben gelmiyorum vallahi billahi.
Kanun dışı yaşıyor olabiliriz ama birbirimize saygı duyuyoruz.
Orada değil mi? Orada değil miler?
Evet, insanları sırtından bıçaklayan büyücüler değiliz.
Tamam ben geliyorum o zaman. Oradasalar beni yakmışsınız siz.
Bu aptalca, bilgisiz saçmalık sadece siz sıradan insanların gerçekten sıradan olduğunuzu kanıtlıyor.
Bu yeter. Buradan gidiyoruz. Hadi Snails. Bakalım o asayı tek başına nasıl bulacak?
Allah'ım korkuyorum.
Güzel.
İnşallah gelmezler. Ben en iyisi eski yerime geri döneyim. Çünkü burası çok korkutucu.
Gittiğinizi sanıyordum.
Bir şeyler yemek yasak mı?
Hayır, misafirim olun.
Bana çok yakınlar. Yakın. Korkuyorum arkadaşlar.
Bu şey babamın keseceği ağaçların yerini bilmek için hazırladığı haritalara benziyor.
Bu ses de ne ya?
Lütfen.
Sanki neyse.
Bu çok eski bir konu. Bir oduncu haritası değil.
Hayır, hayır.
Balık sesi sanki.
Madem sen çözemiyorsun, en azından benim bakmama izin vermelisin.
Yalandırıyorum. Tabii ki de balık değil. <laughs> Sizi kandırdım.
Onu bana gör.
<laughs>
Bir bakalım. Parmaklarını bu şekilde koyardı.
Bu ses bana bir yerde tanıdık geliyor ama.
Bakalım ne çıkıyor. Eleanor Salem.
Gitmek de istemiyorum şimdilik.
Bu kelime Privet.
Gitsem acaba?
Privet. Hodora. Hodora. Eleanor Salem.
Bence gideyim.
Hodora.
Onlarla birlikte.
Denediğim için suçlayamazsın.
Korkuyorum. Gideyim. Yok Ben buraya girmem ya.
Bu çocukta yetenek olduğunu biliyordum.
Beni nereye soktunuz siz ayrıca? Siz beni nereye soktunuz?
Alazon, Çalın, Padon.
Ben geri dönüyorum. Ben korktum buradan. Umarım burada değillerdir. İnşallah burada değillerdir. Aman Allah'ım kaçın. Buradamışlar. Gelmiyorlar galiba. He? Yoksa?
Sakın bu defa elimizden kaçmalarına izin vermeyin. Yoksa şu anda benim için lanetten çok daha fazlasını size çektirmek için her şeyi yaparım.
Ve oradayım. Ellerim bağlı, sırtımın üstünde yatıyorum. Ve askerler beni mızraklarla dürtmeye başladılar. Kurtulmam imkansız gibi görünüyordu. Kendimi şöyle dedim. Hadi gidecek vakit.
Kaçtım arkadaşlar ve kazandık.
Ve o mızrağı yakalamak istedim.
O küçük şeylerden ilk defa kaçtım. Ben bu oyunu kaç kez oynuyordum. Sizlerle de çekmek istedim. Oyunu kazandım. Bir dakika ne yazıyor? Allah'ım niye öldüm ben? Kim öldürdü beni? Herhalde öldüm. Neyse okuyorum arkadaşlar.
Etlerin sorunu kemiklerinde hiç et olmamasıdır.
Size değilken neyse.
Kendine güzelinden 120 kiloluk bir dwarf bulmalısın ha.
Ben de play'deyim. Ben de çıkayım. İnşallah bu sefer ben olurum yani.
Asılabileceğin bir çerez olmalı işte böyle.
İlk defa kaçtık arkadaşlar. Aslında güzeldi ya oyun. Ben beğendim ya bu oyunu. Arkadaşlar bu oyunun devamını isterseniz like atıp abone olun. İsterseniz sizi zorlamıyorum. İsterseniz yapın. Sizi zorlamak zorunda değilim yani. Anladınız mı?
Affedersin küçük adam.
Korkuyorum şu an. Acaba kim olacak? Ben olmayacağım değil mi? Bak ben biliyorum. Bu küçük şey geldi.
Özel olarak aradığın biri var mı yoksa öylesine birini mi arıyorsun?
İşte bak şimdi.
Söylesene.
Allah'ım yarabbim.
Aslında
Bu kız çok çok iyi oynuyor arkadaşlar. Buna takmayın çünkü bu oyunda çok güzel oynuyor.
Ne büyük rastlantı.
Vallahi billahi.
Çünkü ben de senin gibi birini arıyordum.
Ben eskiden bunu geç dedim.
<laughs> Bunu kutlamamız gerek. Hey barmen!
Gidiyoruz şimdilik.
Bana en iyi şarabından bir şişe ver.
Korkuyorum, korkuyorum, korkuyorum. İleriye bas dedik. Gene ileriye basacağım. Bastım gene ileriye arkadaşlar ve buradan daha ileri gittik. Umarım kötü bir şey olmaz. Evet başladık galiba. Başladık. Beni niye kapatıyorsunuz ya Allah'ım yarabbim, salak mılar? Neyse arkadaşlar biz bence burayı.
Bekle. Kızı bulmamız gerek.
Acaba bu sefer Aa, o kimdi ya?
Çekilin. Evlat. Evlat.
Hadi, hadi, hadi.
Bekle, geri dönmem gerek. Ben aşık oldum.
İleride mi? Sende bir tuhaflık var dostum.
Oradalar.
Ama bence çok güzeldi. Şimdi Ridley'i buradan
Bence o büyü arızalı.
Bana oldukça sağlıklı görünüyor.
Ridley?
Hadi bak.
Bizi buldu dostum.
Allah'ım yarabbim, Allah'ım yarabbim.
Hepsi peşimizde.
Evet ama zaten yakında herkes peşimize düşecek.
İnanılmaz
Hadi durma. Bizi neye bulaştırdın?
Ben? Ama sen...
Evet, evet. Bizi neye bulaştırdığını anlat.
Sobanın içindeki yazılara göre aradığımız asa büyük savaşa sebep olmuş.
Hayır, ölmek istemiyorum gene. Aa, çıkamıyorum ya. Çıkamıyorum vallahi. Evet arkadaşlar, maalesef öldük.
Beni bilmem ama bu bana kötü dokacak gibi görünmüyor.
Burada da videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. O zaman.